İlk dakikalarda ilk değişiklik gelmiş oldu.
Peyo asarsın bunu Peyo.
Serbest atış Peyami dibine güzel bir vuruş, kaleden dönüşü ve gol oluyor. Aksakal ilk dakikalarda erken bir Bir kez daha geliyor. Aksakal, Barış. Barış bir kez daha topu önünde buldu. Ceza sahası içeri. Serbest atış şimdi düdük çalıyor. Şimdi Ömer'le direkt orta şut karışımı. Kafayı vuran orada Rıdvan. Ancak istediği gibi bir vuruş olmadı. Out'a dönüyoruz şimdi. Bırakın dercesine topa doğru hamlesiyle şimdi taç atışıyla başlayacak. Sol tarafta göl bölgesinde değerli spor severler, Balıkesir ilimizin Bandırma ilçesinde seken bir top, müthiş bir pozisyon. Az farkla dışarıda. Adeta orta alanda şimdi Recep, takımın kaptanı. Barış'ın pası Peyami, müthiş bir deplase oldu. Aşırtma bir vuruş düşüncesi ancak daha önce Peyami'nin ayağını kontrol edemedi. Şimdi Barış'a pres var orada. Umut'un presinde topu kapıyor. Bir kez daha baskı geldi orada Yiğit'ten. Topu çalıyor. Peyami sağ çaprazda. Ayağının üstü mü dışı mı vuruşu çok etkili olmadı. Kaleci de ayağı. Furkan topu kaptırdı. Sol kanattan bir kez daha Karakurt Gübre Aksakal geliyor. Sol taraftan Mert. Arka tarafta kafa vuruşu ve gol. Defanstan çıkan Güvenç. Şimdi Rıdvan sol tarafta. Rıdvan karşısında Mehmetcan. Mehmetcan içeri kademedeki Furkan topu kontrol edemedi. Bir kez daha orada diğer Furkan güzel çalımlarla ilerlemeye çalışıyor. Şut atma mesafesinde Peyami. Arka tarafa bir orta şut karışımı ve gol oluyor. Peyami, Peyami, Peyami. Peyami ikinci yarının hemen başında bulduğu golle skoru 4 yapıyor. Ve devam ediyor müsabaka. Şimdi gol geldi. Ömerli Spor'da Furkan. Furkan defansın arasından sıyrıldı. Offside var mı yok mu düşünceleri içerisinde. Belki biraz önde.
Sol taraftan yükleniyor Barış. Çevirdiği topu arka direkte ve kendi kalesine atıyor topu. Ömerli Sporlu futbolcu orada kendi kalesine. Orta alanı şimdi. Şimdi Barış. Barış kaleciyle karşı karşıya. Offside olması lazım. Orada pas verirsen radara yakalanırsın. Tabii ki topun önünde. Şimdi arka planda Mert. Mert'in pasında Furkan, topuk pası başarılı değil. Şimdi topu kapıyor Umut. Umut'un presi. Ancak kaleci Sedat alkışlar eşliğinde topu kontrol ediyor. Ve şimdi oyuna yeni dahil olan genç sporcu pasını da veriyor ancak Barış bu sefer çerçeveyi bulduramadı değerli spor severler. Mert'ten önce alıyor topu sağ tarafta şimdi. Tugay. Ve dışarıda mı içeride mi? Severler. Evet, sağda kara kedi değil siyah kedi var değerli spor severler. Evet, bize doğru geliyor. Tehlikeli anlar. Penaltı noktasında şimdi beyaz noktada Furkan Ömerli adına vurdu ve direkten oyun alanına dönüyor. Uzaklaştırdı. Şu dakikalarda oyun biraz hareketlilik kazandı. Değerli spor severler. Karakurt Gübre Aksakal. Peyami Verkaç başarılı. Offside yok. Şimdi içeri çevrildi. İnce bir dokunuş kaleci Ufuk. Furkan topu kaptırdı. Sol kanattan bir kez daha Karakurt Gübre Aksakal geliyor. Sol taraftan Mert. Arka tarafta kafa vuruşu ve gol. Defanstan çıkan Güvenç.